Hava sıcaklığının kırk beş dereceyi aştığı Adana'da başta psikiyatri hastaları olmak üzere birçok insanın psikolojisi olumsuz etkileniyor. Psikiyatri uzmanı Doktor Süreyya Işık Coşkun, aşırı sıcakların kişileri daha depresif ve kaygılı yaptığını, iştah ve uyku sorunlarına yol açtığını, hatta trafikte bile hem sürücülerin hem de yayaların daha stresli olmalarına, bunun da kavgalara yol açtığını söyledi. Doktor Coşkun ayrıca depresyon, bipolar bozukluk, panik bozukluk ve şizofreni gibi hastalıkların sıcak havalarda arttığını belirtti.
Öncelikle insan biyopsikososyal bir varlıktır. Bunun anlamı hem biyolojik tarafının hem psikolojik hem de sosyal, yani dış dünyadan etkilenmeye uygun olduğu tarafı temsil eder. Dolayısıyla sıcakların insanı etkilemesi kaçınılmaz bir durumdur. Özellikle Adana'da sıcakların çok yoğun olduğu bir süreçten geçiyoruz. Hatta bununla ilgili espriler sıkça yapılır Adana ile ilgili, işte güneşe kurşun sıkma ya da Adanalıların sıcakla ilgili tepkileri ilgili. Psikiyatrik açıdan bakacak olursak da evet, insan psikolojisini çeşitli sebepler, şekillerde etkiliyor. Mesela e, mevcut psikiyatrik rahatsızlıkların artması mevsimsel özelliklerle seyreden hastalıklarımızda sık karşılaştığımız bir şey. Mesela depresyon ya da bipolar ya da şizoaffektif bozukluk gibi bazı mevsimsel e, koşullarda artış gösteren hastalıklar artış gösteriyor. Bunun dışında gündelik hayatta herhangi bir tanı almasa bile e, insan psikolojisini etkileyen boyutları var ve e, çok kapsamlı. E, bunlar açısından isterseniz birkaç başlıktan bahsedebilirim. Mesela duygu durumda dalgalanmalara, yani depresyon ve e, kaygıyı tanı almasa bile gündelik hayatın içerisinde daha depresif, daha kaygılı olmasına neden oluyor. Stres algısını, olaylara karşı tepkisini, dikkat, konsantrasyon bozukluklarını bozabiliyor veya uyku ve iştahta bozulmalara sebep olabiliyor. Yaşam enerjisini aşağı çekip daha yorgun, daha mutsuz, daha isteksiz ve dışarıdan bakıldığında daha tembel bir görüntüye sebep olabiliyor. Bu trafikteki kavgalar sürücü sürücü ya da sürücü yaya açısından bakıldığında kavga ve kazaya neden olması sürücülerin daha sabırsız, daha toleranssız, daha çatışmaya ve kavgaya eğilimli olduğu gerçeğine dayanıyor. Bir de yayalar açısından bakıldığında da şimdi arabasında klimalı bir sürücünün gündelik hayatın sıcaklığındaki toleranssızlığıyla yayanın sıcağa maruz kaldığındaki o daha yavaş kanlı hareket etmesi, tepkilerinin yavaşlaması, karşıdan karşıya geçerken bile bir trafik ışığında daha yavaş hareket eden bir yaya, daha sabırsız bir sürücü açısından bakıldığında da kazalara neden olması ya da kavgalara neden olması Adana'nın artık gündelik rutini arasında yer almakta.